Evet sevgili izleyiciler, Kanal Alternatif ekranlarında bir gündem analiz videosunda daha sizlerle birlikteyiz. İlk defa bu programı izleyecek olan dostlarımız için hemen söyleyelim. Kelimemizi bilinçli biçimde seçiyoruz. Video diyoruz. Belki şu anda canlı yayın olarak sizler bu yayını izliyorsunuz ama biz bu yayınları canlı yayın olarak yapmıyoruz. Sadece YouTube'un 10-12 dakikalık videoları hemen sisteme yüklemesinin avantajından yararlanmak için bu render süresini, yükleme süresini hemen pas geçip, bypass edip direkt videonun yüklenmesi avantajını kullanabilmek için canlı yayın olarak açıyoruz ve her gün bu saatlerde 5-6 saatler arasında gündemin ön planda olan maddelerinden birini sizlerle gündem analiz videosunda analiz ederek paylaşıyoruz. Evet, bugün konumuz yine son günlerin en fazla konuşulan mevzularından bir tanesi, yani Sadat. Şimdi şöyle ki biliyorsunuz süreç şöyle başladı. Sadat'ın konuşulması şu şekilde başladı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Sadat merkezi önüne giderek bir açıklama yaptı ve seçim güvenliği ile alakalı bir sıkıntı yaşanırsa Türkiye'de bunun sorumlusunun Sadat olacağını ifade etti. Ve hemen arkasından da Sadat'ın gayri nizami harp tekniklerini öğreten, işte sabotaj, adam kaçırma vesaire gibi unsurları içeren eğitimleri veren bir kurum olduğunu belirten, çok da ağır ifadeler kullanan bir açıklama gerçekleştirdi. Bunun karşılığında Sadat'tan bir açıklama geldi. Derken dün mesela biz yine Sadat'la ilgili, Sadat'ın kurucusu Adnan Tanrıverdi ile alakalı özel bir haber yayınladık. Haber Alternatif'te isteyenler onu da okuyabilirler. FETÖ ile ilgili neler söylediğini, bağlantılarını nasıl anlattığını kendi ağzından yayınladık bir özel haberde. Bu arada tabii Sadat'la ilgili pek çok da aynı zamanda haber çıktı. Sadat'a nasıl mesela yıllar içerisinde son özellikle 4-5 yıl içerisinde nasıl devlet ihaleleri yoluyla 110 tane devlet ihalesi yoluyla nasıl milyonlarca liranın aktarıldığı, dolayısıyla Sadat'ın nasıl finanse edildiğinden tutun da işte Adnan Tanrıverdi'nin çeşitli ilişkilerine kadar, yine geçmişte Sadat'ın yan kurumlarından bir tanesi olan Aster ve Assam'ın birlikte yürüttükleri Asrika isimli İstanbul başkenti olan anayasası şeriatla belirlenmiş, şeriat kanunlarıyla belirlenmiş, hilafetin merkezinde olduğu bir Asya Afrika Konfederasyonunu kurma düşüncesine kadar pek çok Sadat'la ilgili haber çıktı. Şimdi bunların hepsini topladık tabii, bir köşeye aldık. Haberler devam ediyor. Sadat gündemde kalmaya devam ediyor.
Bu esnada iki tane olay oldu. Bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi Sadat'ın araştırılması için, Sadat'ın faaliyetlerinin araştırılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir önerge sundu. Önerge jet hızıyla AKP ve MHP oylarıyla reddedildi. Sonrasındaki ikinci önemli olaysa şu. Bütün bu tartışmaların ve suçlamaların odağındaki Sadat yönetimi ilk kez konuşmaya karar verdi. Hem de muhalif bir medya organına, Tele1'e konuşmaya karar verdi. Ama buna ne kadar konuşma denir? İşin açıkçası o biraz tartışılır. Tele1 muhabirleri özellikle bu gayri nizami harp teknikleriyle ilgili eğitim verip vermediklerini, veriyorlarsa hangi eğitimleri verdiklerini, kimlere verdiklerini, envanterleriyle ilgili pek çok aslında kritik soru sordular. Ancak şu anda Sadat'ın yönetim kurulu başkanlığını yapan isim olan Melih Tanrıverdi tüm bu sorulara sır diyerek yanıt vermedi. Daha doğrusu verdiği cevap bunlar sır şeklinde oldu. Şimdi düşünüyorsunuz tabii Sadat'ın kendi açıklamalarına baktığınızda ya biz bir işte savunma şirketiyiz diyen bir şirket. Öte yandan ortada vahim iddialar ama böyle bir şirketin de iddialar karşısındaki savunması sır, söyleyemeyiz. Yani sanki bir devlet kurumu bir hani suçlama karşısında devlet sırrı şeklindeki mazerete sığınıyormuş gibi sır söyleyemeyiz diyor. Şimdi peki efendim Sadat'ın bahsettiği bu sır ne? Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sadat'ın araştırılmasının AKP ve MHP oylarıyla reddedilmesinin arka planında gerçek sebep olarak işte Sadat'ın yöneticisi, Sadat'ın yönetim kurulu başkanı Melih Tanrıverdi'nin sır diye cevaplamadığı soruların cevapları mı var? Videomuzun başlığına gelelim isterseniz. Sadat'ın sırrı ne? Şimdi sizlerle biraz geriye gideceğiz. Arap Baharı dönemine, 2011'de başlayan o Arap Baharı dönemine. Arap Baharı'nı hatırlayacaksınız. Ülkelerde yayılmaya başladığı süreç sonrasında pek çok ülkede ne oldu? Ülkelerdeki yönetimler değişti ve bu Arap Baharı'nın yaşandığı ülkelerin pek çoğunda yönetime efendim Müslüman kardeşlerin siyasal organizasyonları geldi. Malum o dönemde zaten bizim dış işlerimizi Müslüman kardeşler sevdalısı eğitimini zaten Malezya'da Müslüman kardeşler örgütünün en önemli 3 siyasi, ideolojik altyapı verdiği okullardan birinde doktora olarak doktora tezi yazarak geçirmiş akademik kariyerini, eğitimini demeyelim, akademik kariyerini geçirmiş Ahmet Davutoğlu yönetmekteydi. O sırada bizim en büyük planlarımızdan bir tanesi de şuydu AKP iktidarının. İşte bu Arap Baharı ile birlikte değişen ülke yönetimleri üzerinde kendilerinin de fikri arka planları olan Müslüman kardeşler ideolojisinin tamamen hakim olduğu bir coğrafyanın dolayısıyla en büyük gücü olarak o coğrafyaların üzerinde hakimiyet kurmak. Kendileri de tabii Müslüman kardeşler fikri altyapısından geldikleri için böyle bir aslında Müslüman Kardeşler Yönetimler Birliği gibi düşünün. Şimdi o dönemde yine hatırlayınız, hafızaları şöyle biraz tazeleyelim. Libya'ya bir müdahale gerçekleşti. Kaddafi'nin devrildiği dönem, kaos dönemi Libya'daki. Hatta önce efendim bizim NATO'nun burayla ne işi var falan filan dedik. Sonra biz de gittik. Sonra orada daha büyük bir kaos ortaya çıktı. Kaddafi'nin devrilmesinden sonra ve efendim orada ne oldu? Libya'da bir iç savaş meydana geldi. Hafter güçleriyle, General Hafter güçleriyle Sarraç güçleri karşı karşıya geldi. Biz Sarrac'ı destekledik. Rusya ise Libya'da Hafter'i destekledi. Şimdi aslında durum şuydu. Bizim Sarrac'ı desteklememizin asli sebebi Sarrac'ın Libya'daki Müslüman kardeşlerin temsilcisi olmasıydı. Biz Sarrac'ı bunun için desteklemiştik. Tam da o günlerde bir gelişme oldu bakın. Tam da o günlerde bir gelişme oldu. Sadat'ın kurucusu olan Adnan Tanrıverdi bizim Sarrac'a Libya'da destek verdiğimizi açıkladığımız günlerde ani bir karar alarak Cumhurbaşkanlığı Milli Güvenlik Politikaları Kurulu'ndaki görevinden istifa etti, danışmanlık görevinden istifa etti. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile organik hiçbir bağını bırakmadı. Şimdi bunun önemi ne? Sadat dediğimiz yapılanmaya baktığımız zaman kendileri bizatihi açıklıyorlar. Diyorlar ki biz bir ordunun tek bir bireyinden, bu bireyin işte eğitiminden tutun, tümen çapındaki büyük birliklerine kadar sıfırdan En üst düzeye kadar eğitimini verebiliriz. Teçhizat kullanımını öğretebiliriz. Bunun da yanı sıra ne diyorlar? Gayri nizami harp tekniklerini, yani bildiğiniz gladyo tekniklerini öğretiriz diyorlar. Nedir bunlar efendim? İşte adam kaçırma, sabotaj, manipülasyon, her türlü gayri nizami harp tekniğinden bahsediyoruz. Bunları diyor biz öğretiriz. Bununla ilgili de diyor bu konuyla ilgili tecrübeli eğitmenlerimiz var. Başka başka ne yaparız diyor mesela Sadat. Diyor ki biz keskin nişancılık eğitimleri verebiliriz. Bununla ilgili özel paketlerimiz var diyor. Şimdi biz tekrar Libya'ya dönelim. Libya'da Sarrac'a destek veriyoruz. Libya'da karşımızda kim var? Dediğim gibi Hafter var. Aslında Hafter değil bizim karşımızdaki. Çünkü cephede baktığınız zaman Hafter'in yanında olan, aslında Hafter'in orada ilerleyebilmesini sağlayan güç kim? Wagner dediğimiz bir yapı. Kimdir bu Wagner dediğimiz yapı efendim? Bu Wagner dediğimiz yapı Rus devletinin bizatihi kontrol ettiği ve finanse ettiği bir paralı askerlik şirketi. Aynen onlar da Sadat gibi efendim sıfırdan tümen seviyesindeki böyle askeri birimlere eğitimler veriyorlar. Onlar da tıpkı Sadat gibi gayri nizami harp teknikleri öğretiyorlar. Tıpkı Sadat gibi alanda gerekirse savaşıyorlar ve asker eğitiyorlar bunlar. Paralı asker eğitiyorlar. Peki bu ekolün öncüsü kim dünyada? Bu bir aslında dönüşüm. Devletlerin vekalet savaşları konsepti içerisinde yarattıkları bir dönüşüm. Bunun başlangıcı Amerika. Amerika'da biliyorsunuz Blackwater isimli bir şirket kuruldu. Bu şirket işte bu devletlerin kendilerinin ellerini kirletmeden ama müdahil olmaları gerektikleri noktalarda bu tip yapıları nasıl kullanmaları gerektiği noktasında adeta bir rehber rolü üstlendi. Çünkü Blackwater'ın tüm dünya genelinde yaptığı operasyonlar var. Yaptığı işte bu tip gayri nizami harp operasyonları var. Savaştırdığı paralı askerleri var. Eğittiği örgütler var. Şimdi peki biz sadece Libya'ya mı gittik? Yani Libya'ya mı müdahil olduk son dönemde? Şöyle bir düşünelim. Hayır, biz sadece Libya'ya müdahil olmadık. Biz Azerbaycan'a da müdahil olduk. Biz Suriye'ye de müdahil olduk. Belki bilemeyeceğimiz başka yerlere de müdahil olduk. Ama en azından hemen aklımıza gelen Libya, Suriye, Azerbaycan diyebiliyoruz. Peki şimdi baktığımız zaman konuştuklarımızı şöyle bir düşünüp Toparladığımız zaman, kronolojiyi de şöyle baktığımız zaman SADAT'ın neler yaptığı ortada. Kendileri söylüyorlar, işte az önce ifade ettik. Koca tümenleri bile eğitebiliyorlar. Asker yetiştiriyorlar. Gayri nizami harp teknikleri öğretiyorlar. Bunun içinde az önce bahsettiğimiz gibi yine sabotajdan adam kaçırmaya pek çok şey var. Keskin nişancılar eğitebiliyorlar. Böyle bir yapı var elinizde. Rusya'da Wagner var karşınızda, bunun muadili. Ve devletle bağı bir anda kesilmiş bir Sadat var. Yani organik bağı Adnan Tanrıverdi devletle organik bağı vardı işte, dediğim gibi danışmanlık yapıyordu. Milli Güvenlik Politikaları Kurulu'nun içerisindeydi vesaire. Devletle o bağı da kesmiş. Acaba diyoruz hani şimdi tabii hani şeytanın avukatlığını yapmak lazım biraz. Hani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu Sadat'ın araştırılması acaba işte bu müdahil olunan yerlere hani Türk devleti kendisi gitmedi de işte Sadat tarafından mı bir müdahalede bulunuldu? Sadat oralara gidip bir takım eğitimler verdi. Bilemiyoruz işte bir takım örgütlenmelerde mi bulundu? Da bunları da Sadat bugün sır diye açıklamıyor. Yani Sadat'ın o sır diye açıklamadığı şeyler bunlar mı? Ve dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de bu nedenle mi aslında Sadat'ın soruşturulmasına izin verilmiyor? Bence cevaplanması gereken çok önemli sorular bunlar. Zira bu tip yapıları kullanmak ilk başta avantajlı gibi gözükse de bu tip yapılar eğitimlerini kendi kontrolünde olmayan unsurlara veriyorlar neticede. Örneğin işte hani biz Sadat üzerinden gitmeyelim de Wagner üzerinden gidelim. Şimdi Wagner az önce bahsettiğimiz üzere Rusların kontrolünde olan, Rus devletinin kontrolünde olan ve finansmanını sağladığı bir böyle paralı askerlik şirketi, işte Sadat'ın muadili diyoruz. Şimdi tamam Wagner orada eğitim veriyor ama Wagner kime eğitim veriyor? Neticede Libyalılara veriyor eğitimi. Yarın bir gün Libyalılar, o eğitimi alan Libyalılar bu gayri nizami harp tekniklerini kullanarak çok önemli, çok spesifik ve çok spekülatif böyle şey olabilecek, çarpıcı bir takım eylemler yapsalar acaba bunun faturası kime fatura edilir? Bu eylemi yapan Libyalılar mı? Bunun eğitimini verenler de bu işten sadece yani bu Libya'da bu eğitimi almış, Wagner'dan bu eğitimi almış ve o eylemi gerçekleştirmiş kişiler mi bu işin faturasını öder? Yoksa Wagner tarafından eğitildikleri için ta bu işin ucu gelip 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 Rus devletine de dokunur mu? Bakın bu bence çok önemli soru. Çünkü eğer Soru olarak soruyoruz. Eğer taşıdığı sır Sadat'ın buysa, Sadat böyle faaliyetlerde yapıyorsa, yarın bir gün bahsettiğimiz gibi bir takım eğitimleri alan kişiler bazı uluslararası hukuk içerisinde kabul edilemeyecek eylemlere Sadat tarafından aldıkları eğitimler sonrasında girişecek olurlarsa bunun ucu bize dokunur mu? İşte Sadat'ın sırrı acaba bu mu? Ve işte AKP ve MHP bu nedenle, bu yüzden mi Sadat'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde soruşturulmasını istemiyor? İşte bence Sadat'ın sırrı tam da bahsettiğimiz bu soruların altında yatıyor. Bu soruları sizlerin de düşünüp cevabını kendinizce vereceğinizi ve hatta cevaplarınızı da bu videonun altına yazacağınızı düşünüyorum. Ve sizlere bu videoyu bitirirken bir hatırlatmayla videoyu tamamlamak istiyorum. Efendim bu akşam saat 21.30'da Kanal Alternatif ekranlarında son günlerin diğer önemli konusu ve adeta son günlerin değil, son yılların hayatımızdan çıkmayan en önemli konusu olan ekonomiyle ilgili çok önemli bir konuğumuzu alacağız canlı yayında Alternatif Manşet'te. Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli ekonomistlerden bir tanesi olan Bartu Soral bu akşam canlı yayın konuğumuz olacak ve A'dan Z'ye ekonomi konuşacağımız dolu dolu bir program gerçekleştireceğiz. Dolardaki çıkıştan Türkiye'de beklenen hiperenflasyon, devalüasyon, stagflasyon pek çok şey konuşacağız. CDS'leri konuşacağız. Bunlar nasıl geri döndürülebilir, döndürülebilir mi? Bunun süreci nedir? Neler yapılmalı? Ya kadar pek çok şey konuşacağız bu akşam. Bence bu akşam 21.30'da kimseye randevu vermeyin. Dolu dolu bir program gerçekleştirilecek. 21.30'da sizlerle birlikte Kanal Alternatif'te Alternatif Manşet özel programında Bartu Soral'a biz soracağız. Bartu Soral A'dan Z'ye ekonomideki gelişmeleri analiz edecek. Efendim bu videomuzun sonuna gelirken son hatırlatmamızı yapıyoruz. Lütfen abone olmadıysanız kanalımıza hemen abone olunuz. Yorumlarınız bizler için çok önemli. Hem bizim kendimizi geliştirmemiz açısından hem YouTube'un algoritması açısından son derece önemli. Mutlaka videolara efendim yorumlarınızı lütfen yapınız ve tabii ki katıl butonundan da bizi destekleyerek tam bağımsız gazetecilik faaliyetlerimize destek olmayı lütfen unutmayın efendim. Evet, bir gündem analiz videomuzun daha burada sonuna geliyoruz. Dediğim gibi akşam Alternatif Manşet özel yayınında Bartu Soral'la ekonomiyi konuşacağımız 21.30'daki programımıza kadar şimdilik hoşça kalın diyorum.